Tek dünya dini inşa etmeye çalışıyorlar. Senkretik.
Tamam.
Yani bütün dinlerin birbirine karıştırıldığı, harmanlandığı bir din, tek bir din. Bu ne demek bu? Bu şu demek. Bütün dinlerin birbirine karıştırıldığı, harmanlandırıldığı tek din şöyle bir şey. Yani bütün dinlerin sekülerleştirildiği, ilk önce birincisi bu. Bütün dinlerin sekülerleştirildiği, seküler olanın dinselleştirildiği bir tek din. Yani din dışı kutsallıklar.
Enteresan. Dinin sekülerleştirilmesi zaten başlı başına yeterince bir ironi zaten.
Tabii, tabii.
Değil mi? <laughs>
Yani bütün seküler alanların dinselleştirildiği.
O da ayrı bir mevzu.
Tabii. Yani dolayısıyla mesela seküler durumların dinselleştirildiği, mesela film starları atıyorum. Yani kültür endüstrisi. Baştan sona kadar kültür endüstrisine baktığınızda bunu görüyorsunuz. Yani medya, yani medyanın bütün ürettiği mitler, efsaneler, dolayısıyla starlar falan, işte din, yani müzik starları, futbol starları falan. Yani futbolun kendisinin aynı zamanda dinsel bir tecrübeye dönüşmesi. Yani futbol eyleminin kendisinin özellikle televizyon futbolu, televizyonla verilen futbol, yani sahadaki futbolun ayinsel özelliği başka. Bunu ayrıca konuşabiliriz. Antropolojik, ayinsel boyutunu. Ama ekranda verilen süblime edici oyuncunun detaylarına, işte terlerine, bedenlerine, derisine falan, gözüne, kaşına falan yoğunlaşan, tamam mı? Yani özellikle ayrıntıyı yakın çekimlerle, slow motion'larla, yavaş çekimlerle süblime eden bir din dışı kutsallaştırma çabası.
Ya hakikaten bütün bunlar çalışılıyor mu hocam ya? Bu kadar şeytani bir zeka mı var ya?
Şöyle, yani bunların çalışılması gerekmiyor.
Ya bu korkunç bir şey ama yani dediğiniz,
Yok, yok, yok. Yok ama şöyle, bunların çalışılması gerekmiyor. Yani bir şekilde oraya doğru gidiyor. Yani bu kaçınılmaz hale geliyor.
dediğiniz o çekimler vesaire, bütün bunlar bu felsefi ve teorik temel üzerinden mi çalışılıyor? Diyelim ki bir görüntü o kadar masum değil, değil mi yani?
Şöyle, yani ne diyelim işte televizyon.
Ekrana bize yansıyan yahut da o kadrajın seçimi aslında o kadar da masum değil.
Şöyle şöyle, tabii.
Yani bir yönetmenin şu anda <laughs> beni kesmesi ya da sizi, bütün bunlar böyle çok
Kesinlikle. Tabii. Şöyle bir soru sorulabilir. Şöyle bir cümle kurulabilir veya yani normal kurmaca bir filmde, kurmaca sinema filminde yönetmen her karedeki her şeyin ve her karenin ve karedeki her şeyin, her düzenlemenin, mizansenin, şunun bunu falan hesabını vermek zorunda.
Doğru.
Vermek zorunda.
Doğru.
Yani sorulduğu zaman bu nedir? Bu niyedir? Niçin yapıyorsun diye, tamam mı? Bunun anlamı nedir falan diye hesabını, ya ben bilmiyordum işte rastgele oldu öyle yakaladım falan. Hayır, bu böyle değil. Yani çünkü kurgudan geçiyor. Acayip bir şekilde gözden geçiriliyor. Kurgu süreci var.
Cümle kurmak gibi, kitap yazmak gibi nasıl hesabı verilmesi gerekiyorsa
Tabii tabii tabii. Ama burada enteresan bir şey var. Yani ekip çalışması var ama burada. Burada ekip çalışması olduğu için yönetmen de yani işte oradaki şey zaten yönetmenlere Fransa'da mesela Fransız dalga, yeni dalga sineması vardı.
tamam. Tamam, yo anladım da hesap verme anlamında,
Otör teorisi geliştirilmişti. Otör teorisi. Otör yazar demek. Yazar teorisi. Büyük A ile yazıldığı zaman otör tanrı demek. Sani. Tamam mı? Yani yönetmeni tanrı olarak gören. İşte bu bir Godard filmi, bu bir işte Tarkovski filmi, bu bir Ömer Kavur filmi falan diyorsan kesin tabii bir şekilde kendisini her şey şekillendiren bu yani omnipotent ve omnipresent.
yaratımı anlamında. Yaratımı anlamında yani.
Tam tanrısal özellikler. Bunlar Tanrı'nın Latince sıfatları. Yani omnipotent kadiri mutlak demek. Omnipresent her yerde hazır ve nazır demek. Yani dolayısıyla yönetmen o işte televizyon futbol yayınının yönetmeni, reji masasındaki kişi hangi karenin önce geleceğini, nereden hangi kareye geçeceğini, nerede close-up yapılacağını, nerede genel çekim yapılacağını ona karar vermek zorunda. Ona karar veren kişi odur. Tamam mı? Yani dolayısıyla hesabını vermek zorunda.
Ve hesabını da vermek zorunda diyorsunuz. Neden yaptığını açıklamak zorunda.
Kesinlikle. Onun nedeni biz oradan baktığımızda, dikkatle baktığımızda görüyoruz. Oyuncunun süblime edilmesi, oyuncunun yüceltilmesi, süblimasyon yüceltme demek.
Tamam.
Süblime edilmesi, izleyiciyle oyuncunun özdeşleştirilmesi, izleyiciyle oyuncu arasındaki ilişkinin Jesus Christ'la kurulan ilişkiye dönüştürülmesi. Tamam mı?
Tamam.
Jesus Christ'ı Tanrı olarak görüp dolayısıyla izleyiciyi de onun kulları olarak konumlandırması. Bu ilişki biçim böyledir.
Vay.
Yani insanlar eğer bunu bilmiyorsa bu şekilde baksınlar, görürler. Yani orada bir slow motion var, bir yavaş çekim var, bir yüceltme hikayesi var. Dolayısıyla o yüceltme, o yavaş çekim insanın tatmin olmasıdır, katarsise ulaşmasıdır, arınmasıdır, dinsel ayin yaşamasıdır. Bir görüntü bu.
Vay.
Bir görüntü, rastgele değil.
Mesela basketbolda da bu çok oluyor.
Kesinlikle.
Özellikle NBA'de falan. Evet.
Tabii, kesinlikle. Bu bir yüceltme. Dolayısıyla din dışı kutsallık bu. Din dışı kutsallıklarda patlama. Yani tam bu süreç postmodern süreç. Yani dolayısıyla kaotik bir düzen inşa edilecek. Zaten bunu yaşıyoruz biz. Yani bu hikayeyle birlikte iyice ete kemiğe bürünecek. Gerçeğe dönüşecek.
Yani işte Türkiye'nin bir taraftan işte ne diyelim Rusya ile iyi ilişkiler kuruyor bilmem ne falan filan patladak sorunlar çıkmaya başlıyor. Ondan sonra işte Rusya ile genel olarak ittifak ilişkisi kuruyor. Amerika ile genel olarak ittifak ilişkisi kuruyor. Müttefik ilişkisi kuruyor. İttifak yapıyor değil mi? Ama pratikte sahada kalem kalem değişik kalemlerde birbirleriyle kavgalı. Yani tam postmodern uluslararası siyaset bu.
Lokalde kavga.
Tabii tabii. Yani parçalı parça üzerinden dolayısıyla kaos üzerinden düzen çıkarma hikayesi. Yani kaosun hakim olduğu bir uygarlık bu. Kaos uygarlığı. Bunun adı kaos uygarlığı. Yani postmodern dünyada dolayısıyla mutlak hakikat yok. Mutlak hakikatin yerine parçalı hakikatler var. Hakikatin parçalanması var. Hakikatin buharlaşması var. Dolayısıyla hakikatin yerini sahtenin alması var. Sanalın alması var. Sanal hakikatin gerçek hakikate dönüşmesi var. Sanal hakikatin gerçek mutlak hakikate dönüşmesi var. Ne demek sanal hakikatin mutlak hakikate dönüşmesi? Her şeyi onun şekillendirmesi.
Eyvallah.
Yani yarın oraya doğru gidiyoruz. Yani cyborg dediğimiz şey, bunun manifestosunu 30-40 sene önce yazdılar. Manifestosunu yazdılar. Yarı insan, yarı makine. Tamam mı? Bir insan tipi. Yani robotların işte üzerine çip yüklenecek. Yapay zeka üzerinden yani biyoteknolojiler üzerinden falan, moleküler biyoteknolojiler üzerinden insanlar çiplerin yükleneceği, insanların bir şekilde bir merkezden kontrol edeceği, dolayısıyla çok rahat bir şekilde güdülebileceği, dolayısıyla dünyayı daha rahat bir şekilde sömürebilecekleri, küçük bir azınlığın, azgın küçük bir azınlığın dünyayı daha berbat bir şekilde sömürebileceği ama insana da enteresan bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Bu kabus senaryosu insana haz verdirecek. İnsanın bütün bu olup biten şeylerden haz almasını sağlayabilecek. İnsanın aynı zamanda bu efendi köle ilişkisi üzerinden, yani tam Aristocu, Hegelyen efendi köle ilişkisi aslında Nietzscheci efendi köle ilişkisine dönüşecek. Ne demek bu? Yani Hegel, Aristocu, Hegelci efendi köle ilişkisinde efendi köleyi öteki olarak konumlar, tamam mı? Köle ötekidir, tamam mı? Nietzscheci ilişkide artık öteki ilişkisi yoktur. Köle kendisini efendi, köle kendisini efendi de köleyi, köle de efendiyi efendi olarak görmeye başlar. Yani köle efendi ilişkisi bir şekilde ortadan kalkmaya başlar. Tamam mı? Bu enteresan bir şey. Yataylaşma. Yani düzleşmesi her şeyin. Yani bu insana tanrısal bir güç atfedilmesi, dolayısıyla yüklenmesi meselesi aynı zamanda.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani her insan tekinin bir şekilde kendisine bir halt vehmetmesi. Tamam mı?
Eyvallah.
Tanrısal bir güç vehmetmesi zaten yapılmaya çalışılan şey o. Yani o Kurt Weill'in söylediği şey, yani biyolojik insan, insanlık 2.0'da biyolojik insan, dijital insanda, ikinci insanda aslında insanın tanrılaşması, tanrılaşmış insan.
Eyvallah.
Yani bir şekilde Tanrı'nın devre dışı bırakıldığı bir insan tipi falan. Yani böyle bir şey. İslam'ın önü nasıl açılıyor burada? Birincisi insanın tabiatla ilişkisini, sürdürmesini sağlayabilecek, insanın fıtratını korumasını sağlayabilecek, insanın insanlarla ilişkisini insani ilkeler üzerinden, ahlak üzerinden, insani ilişkiler üzerinden sürdürmesi sağlayabilecek. Yani attım şimdi bak çok güzel bir örnek. Yani Tayyip Bey burada bütün dünyada örnek oldu. Yani bizdeki musafahalaşmayı düşün. Yani musafahalaşmanın bütün buzları nasıl eriten bir işlev üstlendiğini düşün. Muhabbeti nasıl pekiştiren, kökleştiren bir ilişki biçimi olduğunu düşün. Tamam, bu bitti. Ama bizde yani bu temas, fiziki temas o kadar önemli değil aslında. Aslında bu gönül selamı, derviş selamı zaten bambaşka bir şey.
Derviş selamı.
Yani bunu da Batılıların anlayabilmesi mümkün değil ki. Yani böyle bir dünyaları yok adamların. Tamam mı? Yani kalbini sunuyorsun ya. Bu acayip bir şey bu.
Ama yaygınlaşıyor ve günün birinde <laughs> bu literatüre bir derviş selamı olarak da girebilir.
Bak nereye geliyoruz? Yani